En azından bugüne kadarki gelişmeler için şunu söyleyebilirim. Ee, ne olduysa hem giden oyuncularla, ayrılan oyuncularla hem de katılan oyuncularla ilgili olarak sonuçta teknik direktörün, bu kulübün genel yapısı teknik direktörün çevresinde döndü olaylar. Şu ana kadar bütün samimiyetimle söylüyorum, en azından bana gelmiş bir şey yok.
Evet.
Ee, ben Edin'in e, hem oyun gücüyle hem de özellikle insani yapısıyla, o birleştirici gücüyle aramızda olmasını tabii ki tercih ederim. Ama öbür taraftan da benim kişisel olarak bugüne kadar çok uzun yıllardır futbolun içindeyim. Ana e, düşüncelerimden bir tanesi de şudur. Buraya da ekleyerek söyleyeyim. Kulübün menfaatleri her zaman her şeyin üstündedir. Kulübün menfaatlerine uygun olan şeyi çok e, sıra dışı şeyler olmadığı sürece her zaman e, uygun davranmaya gayret ettim bugüne kadar. Bundan sonra da böyle daha gayret ederim.
Yani hocam
Hocam, takımdan ayrılması gündemde olan bir isim var mı? Rafael mesela konuşuluyor. Ee, ayrılacak mı? Onu soralım size.
Şöyle, e, ay, takımdan ayrı olan oyuncuları biraz evvel söyledim. Şu anda ana kadromuz da burası. Buradan ayrılma ihtimali olan oyuncular olacaktır ki çok doğal bu. Çünkü transfer dönemleri bunun için var zaten. Ama ana kadromuz e, burada. Buraya katılacak oyuncular işte biraz evvel söylediğim gibi Tolga gelecek, Chadli gelecek, e, Yusuf bugün ufak bir rahatsızlığı var, e, o gelecek. Aynı zamanda kalecimiz Mert de e, milli takım sürecinden sonra dönüp tekrar takıma katılacak. Onun dışında ana kadromuz burası.
yani evet, Rafael yok burada şu an. Önce e, eksikleri soralım.
Evet.
Ayrılması gün
Böyle e, şu an için eksiklerimiz e, Mert yok. Milli takımdan döndüğü için izinli. E, Chadli aynı şekilde izinli olacaktı. E, ancak şanssız bir sakatlık geçirdi e, oyuna girdikten sonra. Dolayısıyla onun düzelmesini bekleyeceğiz. Tolga izinli. E, şu andaki ana şeyimiz bu. Bir de Yusuf'un e, beklenmedik demek lazım herhalde, hesapta olmayan bir ufak bir problemi çıktı. E, şu anda dört oyuncumuzun dışında yani şu söylenebilir, e, ağırlıklı olarak buradayız şu anda.
Hocam, yeni sezon için hangi bölgelere transferler düşünüyorsunuz abi?
Şöyle ana ana transferleri yaptık gibi gözüküyor. Ee, hem Şener hem Lucas, Jul, Peter Jul'la beraber ana bölgelerdeki e, eksiklerimizi tamir ettik gibi gözüküyor. Ancak tabii e, kulübün ve benim de aynı zamanda şöyle bir beklentisi var. Biraz daha takımı görüp, e, hazırlık dönemini görüp, hazırlık maçlarında oynayıp ondan sonra eksik çıkabilecek, çıkması muhtemel, hiçbir tam takımı, e, mükemmel takım da yok. Yerlere göre e, pozisyon almakla e, ilgili düşüncemiz var. Ama burada öne çıkan oyuncu biraz daha belki merkez forvete doğru bir ağırlığımız olacak. Ama bunu tabii hem şu anda Enzo, Muhammed, Fred Atabey geldi, Atabey de geldi, iyi bir sezon geçirdi. Ama onları bir gözlemleyip takımla uyumlarına bakıp ondan sonra biraz daha o tarafa doğru bakacağız. Ee, Biraz yani ilk dönem kampı ve ikinci dönem kampında çalışmalarındaki maçlar bundan sonraki sürece yön verecek gibi gözüküyor.
Yani bir forvet e, olarak konuşuyoruz bunu.
Şu an için ağırlıklı olan düşüncemiz bu.
Evet.
Ancak biraz evvel de söylediğim gibi diğer taraftan da yola çıktıktan sonraki süreçte farklı düşünceler de olabiliyor. Ama bugün itibariyle bunu söyleyebilirim doğal olarak.